Granny. Granny. Yeah. Yeah. Diye böyle anırmanı istiyorum. Anladın? Biz bunu hemen bir hard'a alalım. Hepinize selamun aleyküm öncelikle bugün Granny Chapter yok ya, Granny 1 oynuyoruz. Hard modda kapı kaçışı yapmaya çalışıyoruz. Hazırsanız oyunumuza başlıyoruz. Bunda da aynı bug'lar var arkadaşlar. Buradaki bug'ımız çok kötü arkadaşlar. Söyleyeyim size. Orada yanarsanız GG. Yanarsanız Granny 2'deki gibi GG oluyorsunuz. Bugün bakalım tek kişiden kaçmak biraz kolay mı olacak, zor mu olacak diye bir deneyeceğiz arkadaşlar. Şu an bir sesi fullleyelim. Bu arada video başlamadan önce videoyu beğenmeyi ve kanalıma abone olmayı unutmayın. Gelme beynamus. Gelme gı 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 gı. Aman aman la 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 oğlum. Hak GG. Abi hak GG, çok kötü hak GG. Abi çok kötü hak GG dedik ama. Şimdi oyun bug'a girdiği için bir de oyunumuza başladık arkadaşlar. Arada bir böyle küçük bug'lar oluyor oyunda. Donma yaptı biraz ama ondan sonra da gidemeyeceği de hak GG. Ya bilgisayarı kullanamıyorum arkadaşlar. Fazla fazla Part 2'nin devamını getireceğim ama işte bilgisayarı kullanamadığım için nasılcelikte Granny oynuyoruz. Ya devamı için arkadaşlar çok güzel bir beğeni istiyorum sizden. Bu seferki hedefimiz 45 beğeni. 45 beğeni geldiği anda devamını YouTube'a ekleyeceğim. O zaman başlıyoruz. Zibidi. Lan kalk la kalk, ne uyuşuk birisin lan, 2 dakika oldu kalkana kadar anasını satayım. Bunun kaçtı ya. Tamam go. Hiçbir şey çıkmaz şansa bak. Ses yaptık. Go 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 go. Gönder.
Bakalım şimdi. Hak GG. Hiçbir şey çıkmadı, şansa bak. Kontrol. Hard modda buraya çıkma ya. Ya şimdi Bagdad oynarım da. Bagdad şu an oynamak biraz ters gelir ya. Durmadan ses olacağı için GG oluruz. Bir de ben bileğimin hakkıyla oynamak istiyorum. Anladınız ki. Yeni gelen dostlarım, like atıp abone olmayı unutmayın aşağıdan ücretsiz olarak. Böyle yapar duyarsanız arkadaşlar anlayın ki Granny gelecek. Bu sefer Granny yukarı gelsin, ben aşağı gideceğim. Tabii Granny duyunca bunu gelecek. Çıkmış mıdır sizce? Abi. Allah. No. Tamam, go. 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 Y. Go. Y. Go. Gönder. Ver. Go. İlk oyunda donar ya. İlk oyunda zaten hep donuyordu. Ben onları kesiyordum. Ondan dolayı problem yok. No problem. Aşağı bakacağız chat. Aşağı bakacağız. Kapı malzemelerini bulacağız. Ama hammer gelmedi ki. GG. Örümcek çok sıkıntılı ya.
Go. Hiçbir şey çıkmadı. Şunu toparlayalım. Tamamdır. Zaten 30 saniyeliğine GG olacaksın kral. GG. 30 saniyemiz başladı film. 30, 29, 28, 27, 25, 24, 23, 22, 20, 19, 18, 17, 16, 14, 13, 12, 10, 9, 8, 7, 6, 5, 4. Tamam, go. Yeni gelenler hoş geldiniz dostlar. Like atıp abone olmayı unutmayın aşağıdan. Ne kadar beğeni alırsak videolarımız o kadar üste çıkar gençler. Ne bileyim, hep Granny 2 oynadık. Biraz da Granny 3 oynayalım, Granny 1 oynayalım dedik. Kötü mü yaptım chat ya? Go, gönder. Gönder. 30 saniye başlıyor. Başladı hatta. Kalpuz. Adamdır. Granny de 30 saniye GG. Batarya adamdır. Hatta şunu şurada bir koyak, şunu alak. Birinci parçamızı bulduk. Aynen koyduk. Go dedik. Yok. Yukarıda var. Eşyalar çok kötü çıktı. Kalp çıktı. İyidir, kalp da iyidir ya. Arkadaşlar seri devamını gelmesini istiyorsanız videoyu beğenmeyi ve kanalıma abone olmayı unutmayın.
Şimdi kitabı yerleştireyim. Anahtarı alalım oradan. Oradan sonra da bir kanalizasyona inelim arkadaşlar. Öğrendikten sonra belki hammer hep orada çıkacak. Çünkü burada hep kapı şeyler çıktı gençler. Şu, baksanıza abi. Neyse gönder go. Bu da buranın ikinci parçası. Al abi bunu. Bunun ne oğlum bunu? 30 saniyemiz daha yeni başlıyormuş. Gönder neneciğim. Hatta ben ne olur ne olmaz şunu da bir çağırayım. Takam. Hammer da şeyi düşürmedik ya. Yapacağız şimdi, yapacağız no. Ya bak düzeltmişler galiba. Ben aşağıdan gideyim ya. <gasps> Abi. Oyun bug'a girdi. Evet arkadaşlar, oyunumuza tekrardan başladık arkadaşlar. İnşallah oyunumuzu bitiririz gençler. Seri devamını gelmesini isterseniz videoyu beğenmeyi, videoyu likelamayı unutmayın. Abi bu Impossible modda da çok kötü oynanacağı için bayağı bir kötü oyun. Extreme daha zor. Extreme. Extreme tabii ki gelecek şeyi. Zor modu. Önce bir hard modu oynayalım. Şeyde bir tek Granny 3'te ve Granny 1'de hard mod oynamadım. Bakacağız şimdi. Ya ilk denemede bir zarar olmaz arkadaşlar. Ama tabii ki ikinci hakta bir GG'lik olur. Abi ben seni şimdiden şuraya kilitleyeyim de.
Gönder. Gönder kaptan. Sen öldürmedin ama Granny şey öldürdü. Hiçbir şey çıkmadı. Sendeki şansa bak Granny. Go gönder. Gönder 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 gönder. Go. 30 saniye başladı. İyi çıkmıştı sanki eşyalar. GG. Hiçbir şey çıkmadı be. Grand olmadan hızlı. Karkey adamdır. Burada bir şey çıkacak mı? Hiçbir şey çıkmadı. Hak GG yine. İnşallah Grand olmamıştır ya. Dur ben bir aşağıda ses yapayım da oraya gitsin o adam. Hadi koş gönder. Tamam gönderdim. 30 saniye olduğu için gelir diye düşünüyorum yani. Bunu da aldık. Burada bayağı bir eşya çıktı hatta. Granny sen gitmeyeceksin kral. Bir tane ses daha duyuldu. Tamam batarya. Bataryayı da bulduk. Yukarıyı bitirmiş olduk. GG. Şimdi Granny buraya gel. Yukarı bitti. Hak GG abi aynen. Extreme. Allah'tan buranın da zehirleme modu varmış ha. Onlar arkadan ağlar ağlar tamam. Hadi oğlum. Gönder. Birinci parça. Bayağı bir ses çıkardı ama iyi çıkardı bence. 30 saniye başladı.
Hiçbir şey çıkmadı. French çıktı, işe yaramaz. Hiçbir şey çıkmadı, şansa bak. Neyse buraya sonra bakalım, şu an vaktim yok. Gönder. Bakacağım dışarıya da bakacağım. Hammer. Adam der çıktı. Hatta durun chat. Şöyle yapalım. Gönder. Herkese ait bir vazo var. Grandpa'ya da Granny 1'de vardı. Granny 2'de. Granny 3'te de tek kişi kaldığı için Granny'nin bekar hali. Şimdi 30 saniye şu işe yaramaz. Dışarı bakacağım. Hatta buraya da bakayım bir. Hiçbir şey çıkmadı. Evde hiçbir şey çıkmadı lan, şaka gibi oyun. Remake kontrol. İyidir. İyidir bence ya chat. Şuradan kesilmeden gidelim ya. Gönder. Boom. Niye attım ben bunu? Bakalım burada ne var. Gel.
Hammer adamdır. Şuradan da kıracağım. Şuraya girdik baktık, hiçbir şey çıkmadı. Şimdi ikinci parçası da burada. Gönder. Gönder ne oğlum, gönder. Al bunu. Go. Tamamdır. Hammer adamları alalım. Orayı kıralım. Yukarıdan. Süremiz yine başlıyor. Şunu da alalım hatta. İkinci size çıktı. Üç nerede? Şey nerede ya? Kod nerede? Kod hiçbir yerde çıkmadı farkındaysanız. Remote kontrol nerede? Burada. Hammer alacağız, hammer adamlar. Oo, kod. Kod da bulundu. Şimdi 20 mi 30 saniye, 20 10 dakikam kaldı galiba. Tamam. Lan. Go. Ben de şeyde doğdu şurada ya. Doğmam şurada. Tamam. Bir şey yok, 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 bir şey yok. Siz de devamının gelmesini istiyorsanız videoyu beğenmeyi ve kanalıma abone olmayı unutmayın. Aşağıdan hemen ücretsiz, ücretsiz arkadaşlar. Hemen bir abone olun. Hemen. Ondan sonra bildirimleri tüm haline getirin ve videolarımdan haberdar olun. Devamının gelmesi istiyorsanız beğenmeyi ve yorumları da bırakmayı unutmayın arkadaşlar. Gönder. Granny adam ölecek mi canım?
Çok iyi lan. Granny zehirleyerek ilerliyoruz. Go. Ne var sizce? Bunun için miydi gerçekten? Ya al bunu. Senin olsun bu ya. Yukarı çıkalım bir. Ne var ne yok bir bakalım. Evet. Biraz sağsız oynadık ama yırttık yine. Ne kaldı? Yukarı kilitleyip gitmek kaldı. Eğer yanarsak o kadar emekten sonra çok üzülürüm gerçekten. Gönder. Aynen, daha kitap kaldı ya. Hak GG bence. Burada da bayılmadığı için daha şunu koyabilirim ya. Aa, bayıldı ama. Bence olmayacak bu tur ama bir sonraki turda devam ederiz bence. Çünkü bu baya bir kastı oyun ya. Ya torunlar da zaten hiç yer değişmiyor. Tamam, bu da burada iyi. Gel gel. Gel. Gel bakalım Dino.
Yok. Toz koparan İskender. Yine geldi burada. Hile edeni sevmezlik yolun sonunda atarım oklarımı. Yine ardarda. Kardeşim söyle bana. Yanlış mı yoksa? Abi şu an bayağı bir şey yapmıyorum. Kaçıyorum sadece. O kadar emekten sonra eğer Jack Counter verirse çok üzülürüm. Haberiniz olsun. İnşallah güzel bir şey verir. Bakalım go. Al onu müsait bir yerine sok. Artık kanalizasyona gidelim ya. Vallahi yeterli. Aşağıda şimdi de tornavidayı düşürüp bakacağız arkadaşlar. Şimdi bir tornavidada ne istiyor? Buna bir bakalım. Go. Hard modda böyle yapacağız ya. Orada şey vardı. Extreme'de şeyde Grand Chapter'da. Şuradaki tabloyu var. Tablo şey nerede lan? Aga be. Bir daha parla. İlla yuvarlak mı olacak lan? Püh. Neyse. Daha yeni Grand çıkıyor. Anasının amma. Abi arkamdan geldi Ardam, arkamdan. O zaman dostlar, burada birinci bölümün sonuna gelelim. Hard Mode'un devamının gelmesini istiyorsanız videoyu beğenmeyi ve kanalıma abone olmayı unutmayın. Hepinizi çok ama çok öptüm. Bir sonraki Hard Mode videolarında görüşmek dileğiyle. Abi developer oyunu bozma, çığlık atayım mı? Neyse, kendinize çok cici bakın düşünüyorum. Hoşça kalın. Bay bay.